Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef Dedektör'den Taner ben. Sizlere bugün Ploutos PP800 versiyonunun yeni model, yeni versiyon, 2021 versiyonunun mineral kalibrasyon job antenli, 4 antenli ayrıyetten derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Cihazımız 8 programlıdır. Altın, gümüş, boşluk, su, elmas, bronz, bakır ve nugget, yani altın parçacıkları, yere yataklardaki altın parçacıkları falan. Mineral kalibrasyon job anteni, derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Bunun eski versiyonu kırmızı kutuluydu. Bunu biz geliştirdik. Vatandaşlara söyledik. Ploutos PP800'ün mineral kalibrasyon işlemcisi, derinliği 2 kat daha arttırdık. Şimdi 3 tane düğmesi vardır. Normal cihazımız 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan pillerdir. Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde N11 mağazamızda kredi kartına taksitle alma imkanınız var. Artı hepsi burada, pardon çok özür dilerim. Alantaramaburada.com sitemizden de taksitle alma imkanınız mevcuttur. Şimdi ürünümüzü arazi test çalışmasını yapacağız. Cihaz nasıl tepki veriyor, nasıl derinlik tespitini alıyorsun onu anlatacağım. Altın konumuna geldik. Enter'a dedik. Bastık, okeyledik. Altınımız orada. Ürünümüz 500 metre mesafede tarama yapar. Ben uzaklaşıyorum. Bakın arkadaşlar, cihaz ne sağa, pardon, normal mineral kalibrasyon job anteni ileriye doğru bakacak şekilde taramasını yapar. 500 metre mesafede tarama yapıyor. Altın neredeyse 10 yerini verir. Altın yerini verdi. Gidiyoruz, üzerine geldiği zaman stabil bir şekilde tepki dönmesi gerekiyor. Ve dönüyor. Şimdi biraz önce antenlerden derinlik tespitini anlatmıştım. Onu bir daha tekrarlayayım. Antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldiği cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Diğer metallerde de aynı sistem. Şimdi gümüş bölümünü alıyoruz. Gümüş külersini. Gümüş külersinde farklı bir sinyal söz konusu. Altınımız burada dursun. Gümüşümüzün yanına gidelim. Gümüş de orada duruyor. Gümüşümüz de burada. Ben mesafeyi atıyorum.
Bakın arkadaşlar, normal cihaz stabil bir şekilde taramasını yapıyor. Gümüşü yönünü verdi. Ama ben altına tepki verecek mi vermeyecek mi onu merak ediyorum. Şimdi altının üzerine yürüyeceğim. Bakın altının üzerine geldim. Cihazda herhangi bir tepki yok. Direkt beni sağ tarafa attı. Yani burada dedi altın var dedi. Cihaz tepki vermiyor, sen gümüşü seçtin dedi. Gümüşün üzerine geldiğimde 360 derece döneceğim ben diyor. Bakın normal üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Kapatıyorum cihazımızı. Bir daha anlatıyorum. Altın, gümüş, boşluk, su, elmas, bronz, bakır, gold nugget, altın parçacıkları. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy, İstanbul. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. 0212 245 44 84 telefonum. Cep numaramda, WhatsApp numaramda 0545 245 44 84. Bana ulaşabilirsiniz. İsmim Taner. İyi günler. Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere pinpointer, kaya kasalarını, kaya mezarlarını falan rahatlıkla bu cihazda üzerinden geldiği zaman objenin büyüklüğüne göre tek parada 10-15, objenin büyüklüğüne göre maksimum 25 ile 50 santim arasında ayrımsız bir şekilde metale duyarlı öter. Şimdi bu ürünün 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. İki modu var. Bir sesli, bir de sessiz, ışıklı. Şimdi test amaçlı saatimi tuttum. Şimdi orada altın metalimiz var. Altın gümüş metalimiz var. Normal açtım. Şu şekilde. Bakın objenin büyüklüğüne göre maksimum 20 santimden bu üründen her türlü verim alabilirsiniz. Yani kalkıp da pahalı cihazlara o kadar para vermenize gerek yok. Hedef dedektörde bizim alantaramaburada.com sitemizden alabilirsiniz. Veyahut da PTT Kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. 2 sene servis garantilidir. Artı N11 mağazamızdan da taksitle alma imkanınız var. Alantaramaburada.com'dan da alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Ben Taner. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84 84. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. İyi günler.